Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. 3. sınıf Fen Bilimleri ışık kaynaklarıydı çocuklar bu haftaki konumuz. Evet, sorularımızın çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz, görsellerde verilen ışık kaynakları ile ilgili. Şimdi biz ışık kaynaklarını çocuklar doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olarak iki gruba ayırmıştık değil mi? Doğada kendiliğinden ortaya çıkan ışık kaynaklarına doğal ışık kaynakları, insanların oluşturmuş olduğu ışık kaynaklarına ise yapay ışık kaynakları demiştik. Şimdi görsellere sırayla bakalım çocuklar. Birinci görselimiz bir deniz feneri. Deniz fenerini kimler inşa eder çocuklar? İnsanlar. O zaman bu nedir? Yapay ışık kaynağıdır. İkinci görselimizde bir ateş böceği var çocuklar. Bakın. Ateş böceği kendi ışığını, evet, kendisi oluşturuyor. O zaman bu nedir? Doğal ışık kaynağıdır. Üçüncü sırada bir masa lambası var. Masa lambasını kimler yapıyor çocuklar? Evet, insanlar yaptığı için o da nedir? Bir yapay ışık kaynağıdır. Peki şimdi ifadeleri okuyalım. Hangileri doğrudur? Onu bulacağız çocuklar. Hepsi doğal ışık kaynağıdır. Doğru mu çocuklar? Bakın yapay yapay diyoruz. Evet, değil. Birinci ve üçüncü görseller yapay ışık kaynağıdır. Evet, ifademiz doğru. İkinci görseldeki doğal ışık kaynağıdır. Evet, bu ifademiz de doğru. O zaman ifadelerden hangileri doğrudur dediğimiz zaman 2 ve 3. ifadeler doğrudur. Cevabım B seçeneği olmalı. İkinci sorumuz. Bazı maddeler ve gök cisimleri çevresinden aldığı ışığı yansıtarak ışık kaynağı gibi görünür. Ne demiştik çocuklar konuyu anlatırken? Bunlar aslında bir ışık kaynağı değildir. Bir ayna gibi düşünün. Aynanın üzerine ışık vurduğu zaman ne olur? Yansır değil mi çocuklar? Bu gök cisimleri de aynı ayna gibi vazife yapıyor ve üzerine çevreden gelen ışınları yansıtıyor. Şimdi yıldızlar bir ışık kaynağıdır demiştik çocuklar. Güneş de bir ışık kaynağıdır. Ama ay için ne demiştik? Konumuzu hatırlayın. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı ne yapar? Çevresine yansıtır. O yüzden aydınlık görüyoruz biz ayı. Peki cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Ay evet bir ışık kaynağı değildir. Çevresinden aldığı ışığı ne yapar? Yansıtır. Bu yüzden bize aydınlık görünür. Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D, yanlış ise Y yazacağız. Trafik ışıkları doğal ışık kaynağıdır. Doğru mu çocuklar? Hayır. Neden? Çünkü trafik ışıklarını kim yapıyor? İnsanlar yapıyor. İnsanlar yaptığı için evet yapay ışık kaynağıdır. O zaman ifadem ne oluyor? Yanlış oluyor. Kendiliğinden ışık yayan varlıklara yapay ışık kaynağı denir. Hayır, kendiliğinden ışık yayıyorsa ona doğal ışık kaynağı denmesi gerekirdi. Bu ifade de yanlış oldu. Devam ediyorum. Güneş ve yıldızlar doğal ışık kaynaklarına örnektir. Evet, güneş ve yıldızlar doğal ışık kaynaklarına örnektir çocuklar. Şimdi kutularda oluşan Son durum ne oldu? Yanlış yanlış doğru şeklinde bakıyorum. A seçeneğindeki gibi olur. Devam ediyoruz. Aşağıda ışık kaynakları tablosu hazırlanmıştır. Evet, çok güzel tablomuz hazırlanmış. Tabloda doğal ışık kaynaklarının olan bölümleri sarıya. Hemen bakıyorum doğal ışık kaynakları hangileri? Güneş bir doğal ışık kaynağıdır. Burası sarı olmalı. Ateş böceği bir doğal ışık kaynağıdır. Burası da sarı olmalı. Evet, şimşek de bir doğal ışık kaynağıdır. Burası da sarı olmalı. Yapay ışık kaynakları olan bölümleri kırmızıya boyarsak. Mum bir yapay ışık kaynağı, kırmızıya boyayacağım. El fenerini evet kırmızıya boyayacağım. O da yapay ışık kaynağı. Meşale de bir yapay ışık kaynağı. Onu da kırmızıya boyayacağım. Peki tabloda oluşan şekil hangisi gibi olur? Bakıyorum. Kırmızı, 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 sarı, sarı, sarı. Evet, B seçeneğindeki gibi olmalı diyorum çocuklar. Son sorumuz. İnsanlar aydınlanma ihtiyacını karşılamak için ışık kaynaklarını kullanırlar. Doğal ışık kaynaklarının bu ihtiyacı karşılamak için yeterli olmadığı durumlarda yapay ışık kaynakları kullanılır. Atakan tahtadaki konu anlatımını hangi ifade ile tamamlarsa konu anlatımı hatalı olur. Bakın 3 nokta koyduğuna göre bu ne demek? Bu konu anlatımı devam ediyor demektir değil mi çocuklar? 3 noktayı öğrenmiştik. 3 nokta anlatımın devam ettiğini bize ifade ediyor. Peki hangisi ile tamamlarsak hatalı olur diyor. Tüm ışık kaynakları insanlar tarafından üretilmiştir. Buraya bir ünlem koyuyorum. Döneceğim. Yapay ışık kaynakları açılıp kapanabilme özelliğine sahiptir. Evet değil mi? Yapay ışık kaynakları insanlar tarafından üretiliyordu ve açılıp kapanabilme özelliğine sahipti. Görme işleminin gerçekleşmesi için ışık kaynakları gereklidir. Evet, bu da doğru bir ifade çocuklar. Peki A'ya bakın. Tüm ışık kaynakları insanlar tarafından üretilmiştir. Çocuklar, doğal ışık kaynakları insanlar tarafından üretilmemiştir. Doğal ışık kaynakları doğada kendiliğinden üretilmiştir. Demek ki A ile tamamlarsak ne olur? Evet, ifademiz hatalı olmuş olur. Bizden de hangisi hatalı olur onu bulmamızı istiyor. Cevabımız A seçeneği olmalıdır çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.